Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir arasında neden sular durulmuyor? Türkücü Zara aşka mı düştü? Herkesin konuştuğu Teoman kafası nedir? Magazinin kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Dikkat! Aşk aranıyor.
Çok istiyorum.
Türkücü Zara'dan aşka dair seri itiraflar.
Bu hayat gerçekten tek başına geçirmek için...
Mert Ramazan ve Afra Saraçoğlu'yla ilgili bomba iddia.
Konuşabilir miyiz acaba?
Nedir bu Teoman kafası?
Teoman kafası diye bir şey var efendim.
Z kuşağı onun gibi olmak istiyor, o Z kuşağının kendisi gibi olmasını istemiyor.
Ama kendilerini de harap etmesinler.
Teoman kafası şöyle, Teoman kafası böyle dedikleri şey aslında ne? Bizzat Teoman açıklayacak.
Gençler beni sevdi sağ olsunlar, çok hoşuma gidiyor.
Begüm Kütük neden utandı?
Böyle çekemezsiniz, olmaz.
Begüm Kütük neden kaçtı?
Çekme, çekme.
Kim bu Ajan Erdal? Ünlü oyuncu Yasemin Allen, herkesin konuştuğu FBI ajanı sevgilisi Ajan Erdal'ı anlattı.
O burada değil şu anda, o yurt dışında kendisi.
Geçen hafta ekrana getirmiştik. Magazin dünyası bu sene ciddi bir nüfus patlaması yaşayacak demiştik. Liste şöyleydi. Gonca Vuslateri karnı burnunda. Tescilli dünya güzelimiz Azra Akın ikinci bebeğini bekliyor.
Her şey yolunda, her şey güzel gidiyor. Çok teşekkür ederim.
Ferdi Baba'nın kızı Tuğçe Tayfur bebeği için gün sayıyor.
Kızımız da şansı geliyor, kısmetiyle geliyor.
Hepsi kızı Cemre, ikinci bebeğine hamile. Yıldız Çağrı Atiksoy, o da ikinci kez annelik heyecanı yaşıyor. Ahmet Kural'ın eşi Çağla Gizem, karnı burnunda.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Eda Ece, o da medyatik bir anne adayı.
Son aylardayım. Herhalde son aylar daha zorlaşıyormuş.
Songül Öden, o birkaç hafta önce bebeğini kucağına aldı. İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli İkiz çocuk sahibi oldular yakın zaman önce. Ve Burcu Biricik, o da gün sayıyor.
Süreç nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, fena değil. Nasıl gidiyor?
Sadece bu sene değil, 2023'te de sayısız ünlümüz ya anne oldu ya baba. Nice ünlü şu sıra ya kucağında ya da pusette çocuğuyla çıkıyor karşımıza. İşte Kaan Urgancıoğlu.
Yakışıklı oyuncu eşi Burcu Denizer'le beraber kahve keyfinde, bebekleri Ardıç pusette mama keyfinde.
Merhaba. Merhabalar. Bir arabaya yerleşeyim, merhaba diyeyim size.
Çoktandır ortalarda görmediğimiz Kaan Urgancıoğlu'yla iki kelime edelim istiyoruz.
En son konuştuğumuzdan beri hayatımda bir gelişme olmadı. Oğlumuz Ardıç biraz daha büyüdü. İşte bugün de güzel bir aile tablosu çekmiş oldunuz.
Aa, olur mu öyle şey? Baksanıza minik Ardıç bile kocaman delikanlı olmuş. Siz de zaten geçen hafta demiştiniz ki oğlum yanımda olmadan kendimi eksik hissediyorum diye.
Demişim işte, şimdi bir daha mı diyeyim? Oğlum olmadan önce kendimi eksik hissediyorum.
Bu arada oynadığı Yargı dizisinin sezon sonunda final yapma ihtimali var. Haliyle Kaan Bey de tatil planları yapmaya başlamıştır herhalde.
Sezon sonu dizi bitecek galiba. Ne yapacaksınız?
Evet.
Var mı planlarınız?
Hiçbir fikrim yok şu an, biliyor musun? Hakikaten yok ama tabii mutlaka tatil yaparız.
Son olarak bir de dizi dedikodusu yapalım beyefendiyle. Yargıdaki partneri Pınar Deniz'in Kaan Yıldırım'la düğün hazırlıkları hakkında ne diyecek acaba Kaan Urgancıoğlu?
Bilmiyorum. Onu rol arkadaşıma sorarsınız. Hadi öpüyorum sizi. Kolay gelsin. Çok mersi.
Mert Ramazan Demir, o da şu sıralar ikametgahını ya Etiler Bebek civarına taşıdı ya da bu bölgede oturan aşkı Afra Saraçoğlu'nun evine taşındı. Sürekli o bölgede.
Çok kısa konuşabilir miyiz acaba? Yani sürekli böyle günaydın gidiyorsunuz ama.
Koşmadan, arkasına bakmadan ve hatta biraz da öfkeli olarak atladı aracına, karıştı trafiğe yakışıklı oyuncu. Hemen araya bir dedikodu sıkıştıralım. Az önce şakayla Mert Ramazan ikametgahını bu bölgeye mi taşıdı haberi aslında tam da şaka değil. Yakışıklı oyuncunun diziden gerçek hayata taşıdığı aşkı Afra Saraçoğlu'yla Boğaz'a nazır evlerinde artık aynı çatı altında yaşamaya başladıkları öğrenildi. Devam ediyoruz Etiler Nişantaşı Bebek hattını taramaya. Zara, türkü dünyasının prensesi son zamanlarda tarzının dışına çıkmaya başladı. Pop, rock, rap ne varsa söylüyor. Yılların türkücüsü ve bu arada neredeyse rakipsiz kadını ne oldu da başka başka denizlerde yüzmeye karar verdi.
Müzik bir okyanus. Dolayısıyla her tarzda, her dalda oynamak istiyorum yani. Yine güzel bir arkadaşımla, müzisyen arkadaşımla bu yine kendi tarzımın dışında bir birleşme var. Şu an henüz menajerlerimden okey almadığım için bir şey diyemiyorum. Evet.
Rap falan mı söyleyeceksiniz?
Değil mi? Yok kaldı. Yo, rap'i de söyledik işte APO ile gerçi ben o freestyle bölümünde yoktum ama.
Bir süredir ve hatta uzun süredir hep bir aşk aradığını söylüyordu Zara. Ve yine aynı Zara geçtiğimiz günlerde söz yazarı İlker Görgülü'yle el ele sahneye çıkınca Zara buldu sonunda aşkını. Gıybetleri yapılmaya bak. Hazır yakalamışken soralım hemen o geceyi.
Ben beyefendiyle Görüştüğümde evet, açıklamasını yaptım, bilmiyorum ne kadar geçti.
Kim? Evet, el ele falan çıkınca orada hani böyle. Evet biliyorum, evet biliyorum. Ben izledim hepsini.
Evet, yani bir operasyon geçirdim dediğini hatırlıyorum yani o gecede.
Tamamını.
Çok koşturmalı bir sezon geçirdiğim için hangi geceydi onu bile hatırlamıyorum. Ve ben de operasyonu gözünden geçirdim diye düşünmüşüm büyük ihtimalle. El ele ne dedi? El ele aşklarını ilan ettiler falan.
Öyle yalanladı o görüntüyü Zara. Peki gelelim o zaman yüzyıllardır kendisine sorulan o soruya. Hayatında yok mu hala biri?
Çok istiyorum. Artık o şeye girdim, vibe'a girdim yani o frekansa. Neden çok istiyorum? Çünkü bu hayat gerçekten tek başına geçirmek için ya da bir şeyleri tek başına göğüslemek için fazla oyun gibi. O yüzden gerçekten hakkını vererek yaşamak lazım. Aşkın da, anneliğinde, sanatçılığında, işinde.
Zara aşk arıyor. Peki Teoman ne arıyor? Teoman, Cihangir sokaklarında bir ileri iki geri dolaşmaya, kafe kafe oturmaya, sohbete, muhabbete devam ediyor ünlü rockçı. Gündeminde yine erken emeklilik günleri var.
Şunu anladım. Çalışmak manasız geliyor. Çalışmayınca da çok sıkılıyor insan. Arasını bulmak lazım. Ben de yani çok uzun yıllardır çok çok çalıştım. Şimdi menajerimle de konuştuk. Şu anda 4 haftalık bir tatilim var. Dedik ki ikimiz de, o da yorgun tabii yılların şeyiyle. Biz artık bundan sonra maksimum konseri hedeflemeyelim. Ayda 4-5 tane iş yapalım, az öz yapalım o işleri, hayatımızı yaşayalım. Sadece işten ibaret olarak görmeyelim hayatı dedim. Ben ona anlaştık.
Peki bu kadar emekliliğe hevesli ve kendini yorgun ilan eden Teoman, kendisiyle aynı ruh halinde olup Ege'ye bir sahil kasabasına yerleşenlere özenmiyor mu? Mesela bir Kaş, Bodrum, Ayvalık, Çanakkale hevesi yok mu?
Hem ben onlara benzemiyorum hem de ben tam emekli olmayacağım. Yani bana hiç uygun bir şey değil bir kasabaya falan gitmek. Görüyorsunuz ben her Yani mizaç önemli bu tip şeylerde.
Kim gitmişti en son?
Kimisi öyle şeyleri sever ama ben böyle bu ortalıklarda dolaşmayı, kafelere gitmeyi vesaire öyle şeyleri seviyorum.
Mahalle kültürünü seviyorsun.
Yani bana şehir lazım. Ben öyle yani o doğa moğa falan beni...
Bu arada son zamanlarda gençlerde bir Teoman kafası diye kavram konuşulmaya başlandı.
Sosyal medyada sürekli sizi paylaşıyorlar.
Evet. <laughs> Gençler bir şekilde...
İşte tam beni anlatıyor diyorlar.
Teoman kafası diye bir şey var efendim.
Evet, evet.
Evet ya, gençler beni sevdi sağ olsunlar. Çok hoşuma gidiyor. Yani hatta böyle yani hayran meselesine alışayım ben zaten ama gençler, ufaklıklar
Evet. Ama idol
Teoman kafasında yaşamak isteyen gençlere bir tavsiyesi var Teoman'ın.
çok zengin olmaya çalışmasınlar, azla yetinsinler falan.
O tarz bir yaşam çok mantıklı bir şey ama kendilerini de harap etmesinler.
Yine bir dönem Teoman denince akla şu görüntüler gelirdi. Geceler ondan sorulur, gecelerin adamı kim denince Teoman cevabı verilirdi. Ünlü rockçı sadece işten güçten değil, gecelerden de emekli etmiş kendini.
Her gece sabahlara kadar eğleniyordunuz. Biz çok peşinize emek verdik.
Evet, evet.
O hayatı hiç özlüyor musunuz bilmiyorum.
Gece hayatı bitti mi diyor.
Gece hayatı bitmedi. Öylesi değil tabii ki ama o insanın yaşına, o zamanki durumuna göre. 30 yaşında insan hayatı başka türlü görüyor. Ben şimdi başka türlü görüyorum. Yani gece çıkacağım ama spora gitmek benim için daha çekici artık.
Peki acaba hiç şu mazide kalan ve bir dönem çok tartışılan gece vukuatlarını hatırlıyor mu? O görüntüleri izliyor mu? İzleyince bir şeyler hissediyor mu?
Var mı?
Ya yok ya, çok eğleniyorum onları seyrederken. Bir de insanların onlara gülüyor olduğunu, eğlendiğini görünce de hoşuma gidiyor. O zamanlar biraz fazla eleştirilirdim ben. Şimdi geçmişe bakınca benim bir yanlış bir eve girmeye
Evet.
çalışmam falan bana da eğlenceli geliyor.
Çok bunalttık Teoman'ı. Son olarak bir de şu evlilik mevzusunu soralım.
Bir rüzgar gülü yok mu şarkıdaki gibi?
Rüzgar...
Yanınızda ne zaman göreceğiz?
Aa, ya yok, görmezsiniz artık canım. Ben evlendim, kocaman çocuğumu yaptım falan. Artık bekarım. Biliyorsunuz 80 yaşında evleneceğim zaten.
Her
Yani şimdi
İkinci evlilik.
röportajda 10 yaş atıyor bu arada.
Tekrar mı evlilik düşünüyorsunuz?
<laughs> işte gençliğimi yaşayayım diyorum o zamana kadar.
Son soru dedik ama bir son soru daha geldi aklımıza. Sosyal medya ahalisi son günlerde bir de saçlarına taktı kafayı. Boya mı değil mi tartışması yapılıyor sürekli.
Saçlarda bir değişiklik var sanki, boyanmasın. Farklı bir şey var.
Zaten her zaman var.
Boğaz hattına iniyoruz. Bir güzel geliyor karşıdan. Kamerayı görünce panik ve mahcup.
Ya çıktım işte, hayır şey bir peynir aldım, ekmek aldım, eve gidiyorum ya. Böyle çekemezsiniz, olmaz. Çok kötü yakalandım.
Begüm Kütük, sıfır makyajlı. Üzerinde bize göre eşofman, ona göre pijama var. Haliyle utandı önce ama az sonra benim her halim güzel diye başladı anlatmaya.
Nasıl keyifler?
Uğraşıyoruz. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. İyi gidiyor. Neler yapıyorum? Vallahi işte Erdil'in son bir sergisi ondan sonra vardı. Takip etmişsinizdir. O süreçte çok yoruldu. Ondan sonra sergi bitti. Bir yurt dışına gittik. Bir 15 gün orada bir dinlendik. Evet, seyahat ettik. Geldik şimdi yeniden buralarda İyiyim.
4 sene önce annelik heyecanı yaşarken kaybettiği bir bebeği vardı. Belli ki o acı günleri kaleme dökmüş ve bir kitap yazmış.
Tatlı bir çocuk kitabı yazdım. Ondan sonra yakın zamanda çok mersi onu paylaşacağım. Onun dışında projeler, teklifler oluyor. Ama biraz daha kendimde olduğum bir süreç yani. Bir çabalıyorum, anlıyorsun sen neler çabaladığımı ama inşallah bakalım.
Kadınlar için çocuk bir mucizedir. Yani kadınlara
Tabii ki. Yani elbette ki mucize günün sonunda. Ya çok özel bir şey. Yani yeri gelince arkadaşlar işte Türkiye'de öyle bir sıkıntı da var ya. Yani çok çabalıyorsun, olmayınca da yani olmayınca da olmuyor. Bu defa da insanlar niye olmuyor yazık demeye başlıyor. Yani o kadar zor şeyler ki, o kadar hassas konular ki bunlar bence. Öyle olduğu için herkes ne hissediyorsa onu yaşamalı.
Biraz duygulandı haliyle.
Duygulandınız. O yüzden fazla.
Hayır, duygulanmadım ya ama sen sonra yok ağladı, yok onu yaptı, yok böyle dualar istedi. Allah isteyen herkesin dualarını kabul etsin.
Daha fazla üzerine gitmiyoruz. Son bir kez şu bakkal market tarzını çekmek istiyoruz ama...
Ben teşekkür ederim. Çekme, çekme, marketten çıktım, çekme. Hayır, hayır.
Yasemin Allen yeni satın aldığı üstü açık arabayla Boğaz'da keyifte.
Araba diyorum çok havalı.
Teşekkür ederim.
Egzoz megzoz nasılsınız?
<laughs> Birazcık seviyoruz.
Seviyorsunuz tarzı.
Havalar da güzelleşince indirdim üstü tabii hemen.
Ama bugün biraz serin galiba.
Biraz serin ama yeterli yani. Hava da güzel yani.
Çok dikkat çekici değil mi?
Olsun be, ne olacak yani. Aynen. Hep saklanalım, hep saklanalım nereye kadar yani, değil mi?
Siz dikkat. Değil mi?
Magazinciler Yasemin Allen'ı takip etti ısrarla. Çünkü üstü açık arabası bahane, son aşkı şahane. Hafta içinde Yasemin Allen'ın FBI'dan erken emekli ajan Erdal Kaya'yla aşk haberleri bomba gibi düşmüştü gündeme. Hemen soruyoruz Yasemin Allen'a. Ajan Erdal'la nasıl başladı muhabbetleri?
Hayırlı olsun diyelim ilişki.
Teşekkür ederim.
FBI ajanı çıkmış <laughs> galiba.
Valla aynen öyle yani. Evet, evet. Güzel. Valla yeni bir şey. Keyfimiz yerinde, çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Nasıl oldu, nasıl tanıştınız diyeceğim ama.
Teşekkürler. Ya ortak arkadaşlarımızdan. Çok ortak zevklerimiz de var.
Peki bebe böyle üstü açık arabanızla telaşlı telaşlı gelmenizin nedeni ajan sevgilinizle buluşmak mı?
Ha, yok yok, o burada değil şu anda, o yurt dışında kendisi.
Yok. Yurt dışında.
Gelecek ama evet.
Zor <laughs> olmayacak mı? Yani.
Yani işte değiyor bazı şeylere ya böyle zorluklar.
Sevgilisinin eski mesleği ajanlık olunca, beyefendi de bir FBI ajanı olunca haliyle şaşırdı herkes. Onun hayalinde var mıydı bir gün bir ajan sevgili bulmak mesela?
Bazen hayatın bir senaryo olduğunu düşünüyorum gerçekten. Kim yönetiyor bilmiyorum ama inşallah başrol oyuncusu benimdir. Başkası çıkarsa çok garip olur.
Bir kayıp popçu Betül Demir'leyiz. Çoktandır yüzüne hasret kalmıştık ama görüyoruz ki o bildik yüzüyle değil, bambaşka bir yüzle çıkmış durumda Betül Demir karşımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl gidiyor? Hayırlı olsun.
Çok güzel gidiyor.
Hemen konuya giriyoruz. Bir takım, hatta bir takımdan da fazla dokunuşlar olmuş sanki yüzünüze gözünüze.
Yüzüm gözüm şişti ben klibi çektiğim zaman çünkü çok büyük bir alerjik reaksiyon yaşıyordum o dönem. Bir ay boyunca. Herkes sordu zaten, ne yaptın yüzüne, yoksa bir şey mi yaptırdın diye sorular. İşte gördüğünüz gibi bir şey yaptırmadım yani, hani hatta şey diyorum, botoksum <laughs> geldi. Öyle söylüyorum yani herkese.
Ama ciddi bir değişim var yüzünüzde gözünüzde. Yoksa makyajı mı abarttınız?
Ben çok fazla sevmiyorum biliyorsun. Normal hayatımda da çok fazla makyaj yapan biri de değildim. İşte gördüğün gibi bakarsanız bende ne botoks ne dolgu, o tarz şeylerim de yok benim. Ben işte yüz yogası, <laughs> ondan sonra meditasyon, böyle işte devam. Yani doğal güzellik, insan kendini iyi hissedince bence o yüzüne de yansıyor. Bir de gülünce.
Beyan esastır. Madem estetik yaptırmadım diyorsunuz, size inanıyoruz. Ve inanmak istediğimiz yeni bir sorumuz var. Hayatınızda söyler misiniz kim var da böyle ani değişimler içindesiniz?
Yine yalnız. <laughs> Yine yalnız bir klip çekmiş oldum yani.
Bak şimdi, böyle güzel bir kız nasıl yalnız olur? Kriterleriniz mi çok yüksek?
Kriterlerim çok yüksek oluyor ya en başlarda, böyle acayip kriterler oluyor işte. Öyle olsun, böyle olsun, şöyle olsun. Sonra 40'lı yaşlara gelince o da olmayı versin. <laughs> O da olmayı versin diyorsun. Yok yani en azından hayatı seven biri olsun. Yani onu diyorum. Aşk yaşayacağım biri, seninle birlikte yaşamı seven birisi olursa çok bambaşka oluyor her şey tabii.
Yani diyorsunuz ki...
Böyle sorunlu, dertli insan istemiyorum diyeyim.